Herkese merhaba. Bu videoda WebStorm nasıl kurabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle arama motoruna geliyoruz ve burada WebStorm yazıyoruz. Daha sonra ilk gelen linkte JetBrains'e ait bir web sitesi gelecektir. Burada ilk linke tıklıyoruz ve burada WebStorm Download diyoruz. Şu an iniyor. Bir exe dosyası indirecek. 355 MB'lık. Bu dosyanın inmesini bekliyoruz. Dosyamız indikten sonra indirilenler bölümüne gidersek şu exe dosyasına bir kere bastığımız takdirde dosyamız kuruluma başlayacaktır. Evet diyoruz. Şu an kuruluma başladı. Next diyoruz. Next diyoruz. Şurada masa üstünde simgesi olsun mu? Evet diyoruz. Diğerlerini boş bırakabiliriz. Next diyoruz. Install diyoruz. Ve kurulum başlıyor. Şu an kurulum tamamlandı. Şuna run dersek otomatik olarak başlayacaktır. Şuradan New Project diyoruz. Yeni bir proje. Öncelikle proje ismini belirliyoruz. Deneme dedik mesela. Create dedikten sonra şu an kurulmuş durumda. Şuradan new deyip yeni bir HTML sayfası oluşturabiliriz. Zaten ufak bir ayar yapalım bir de. Şuradan setting diyoruz. Setting dedikten sonra editör diyoruz. Editöre tıklıyoruz. Code editing. Font bölümüne girdik. Font bölümüne girdikten sonra şunu Consolas diyoruz ve 15 punto büyüklüğünde yaparsak hani daha güzel bir görüntüye kavuşabiliriz. Bu şekilde daha düzenli bir görüntü elde ediyoruz. Merhaba dünya yazalım ve girdik. Şu anda kurulum başarılı bir şekilde gerçekleştirdik.